Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, kıymetli vekiller. Tabii Sayıştay dediğimiz zaman maalesef huylanan bir hükümet ile karşı karşıyayız. Oysa ki Sayıştay'ın yapacağı denetim, Sayıştay'ın yapacağı bağımsız denetimler en fazla hükümetin işine yarayacaktı. Eğer Sayıştay kurumumuz, Sayıştay Başkanlığı hak ettiği yerde, konumda olmuş olsaydı. Fakat maalesef durum böyle değil. Bu önemli denetlemeden sorumlu anayasal kuruma resmen denetim yapma diyen bir 2025 yılı bütçesiyle maalesef karşı karşıyayız. Ve bu önümüzdeki süreçte buradaki denetim eksiklikleri sevgili Özuslu altını çizerek söyledi. Bir erken uyarı sistemidir. Yani Sayıştay'ın yapacağı denetimler aslında hükümeti sehven de olsa atacağı yanlış adımlardan alıkoyacak bir mekanizma da kurar. Geçtiğimiz Sayıştay raporlarında bunları gördük. Fakat maalesef etkin bir şekilde çalışamıyor, görevini yerine getiremiyor ki bu değerli arkadaşlar 250'ye yakın kurumdan bahsediyoruz. 250'ye yakın kurumdan bahsediyoruz ve bunların birçoğu rutin yapılması gereken denetlemelerdir. Yani bir belediyelerde bir denetime gidecekseniz sadece işte gelen bir ihbar üzerine gidip de denetim yapmıyorsunuz. Örneğin yıllık harcamalarını rutin olarak bütçelerine göre rutin denetimler yapmak zorundasınız. Yani bu 250 kurumda rastgele gidip de denetim yapmıyorsunuz. Rutin olarak her yıl yapmanız gereken denetimler vardır ve 250'ye yakın daire kurum kuruluşun denetlenmesi bugün itibariyle 35 kişiyle yapılması imkansızdır. Bu tabii ki 2025 yılı içerisinde 20 münhal açıldı. 20 münhalin hepsi önümüzdeki birkaç ay içerisinde sonuçlanmayacak, bunu göreceğiz. Sonuçlansa bile yine yeterli olmayacaktır. Çünkü Sayıştay'ın önünde biriken onlarca dosya vardır. Geriye dönük de denetlenmesi gereken onlarca kurumun, kuruluşun iş yükü vardır. Dolayısıyla bu yine yeterli olmayacaktır. Tabii ki burada bir sürü konu vardır üzerinde durulması gereken ama günümüz çağında, yani diğer ülkelerdeki Sayıştay'ın denetim mekanizmalarına baktığımız zaman bir denetim bu ülkede işte aylar sürebilirken bilişimin yerleştiği ülkelerde, e-devlet yapılanmasının tam anlamıyla vuku bulduğu ülkelerde bunlar çok daha hızlı, çok daha verimli, çok daha etkin denetimle sonuçlanabilir.
Birincisi bu. İkincisi, Sayıştay raporları 1001 emek verilerek 1001 zorluk içerisinde hazırlanıyor. Yani işte e-devlet yapılanması yoktur. Kara kaplı defterlerin içerisinden toplanan verilerle, aylar süren sağlıksız ortamlarda yapılan denetimlerle bir rapor çıkıyor. O rapor kamuoyunda çok yer buluyor. Medyaya malzeme de oluyor. Fakat onun arkası gelmiyor. Sadece bir rapor olarak kalıyor. Bu da tamam değildir. Dolayısıyla özellikle başsavcılığa suç unsuru tespit edilip de iletilen dosyaların akıbetinin ne olduğu sürekli olarak sorgulanıyor. Fakat bir yerde bunlar takılıyor. Devletin milyarlarca TL arkadaşlar, milyarlarca TL zarara uğratıldığı bir sürü başlık maalesef sonucuna ulaşmıyor. Sayıştay'ın en son kısmında yazdığı, bulgular kısmında yazdığı, belki de yüz kızartıcı suçla yargılanması gereken noktalarda, tekrardan söylüyorum, devletin, kamunun milyarlarca Türk liralık zarara uğradığı konularda bu dosyalar ileriye gitmiyor, bir yerde tıkanıyor. Ha, buralarda eğer siyasi bir müdahaleyle bunlar durdurulmaya çalışılıyorsa önümüzdeki yıllarda çok daha farklı başlıkları konuşmak zorunda kalacağız. Şimdi denetlemeye olan ihtiyaç günümüzde, yani sadece 2024 yılı içerisinde bitiriyoruz işte 2024 yılını. 2024 yılı içerisindeki gazete manşetlerine bir bakalım. Gerçekten Sayıştay'ın bu dönem içerisinde eli tutuldu ya. Sayıştay üyemizin komitede bir fiil, belki de komite üyelerinden fazla mesai harcadığı Sayıştay üyesinin yazmaktan eli tutuldu neredeyse. O kadar çok ihbar mahiyetli konu konuşuldu ki bütçe komitesi içerisinde. Yani sadece bütçe komitesinde konu olan başlıklarla ilgili açması gereken, sonuçlandırması gereken raporla birlikte başsavcılığa belki de iletmesi gereken onlarca başlık konuşuldu. Fakat bunların ne kadarını bu yapı ile birlikte yerine getirebilecek gerçekten sıkıntılı. Şimdi böyle emeklerin, yani bir rapor çıkıyor, çok önemli bulgular bulunuyor. Böylesine bir emeğin hiç edilmesi kesinlikle kabul edilemez. Çünkü bunun üstünün kapatılması, örtülmesi, siyasi müdahaleyle ileriye götürülmemesi demek, kamunun milyarlarca Türk liralık zarara uğraması demektir. Nitekim de 2025 yılı iflasın bütçesinde oluşan bu açığın büyük bir kısmı maalesef Sayıştay'ın zamanında devreye girme yeteneği olmaması, ilgili uyarıları hükümete yapamaması, attığı yanlış adımlardan geri dönmemesi dolayısıyla bu bütçe açığının buralara kadar gelmesinden kaynaklanmaktadır. Eninde sonunda korkunun ecele faydası yoktur. Eninde sonunda buralar denetlenecektir ve bu raporlar yayınlanacaktır. Yayınlandığı zaman göreceksiniz ki 2025 yılı bütçesi hazırlanırken bu 18 milyar TL küsur açık bu yapılan hatalardan dolayı oluşmuştur. Belli başlı sıkıntıları vardır Sayıştay denetçilerin. Bir kuruma giderken, bilgi almaya çalışırken biz ne konuşuyoruz? Profesyonel bir devlet işleyişinin olduğu noktalarda Sayıştay çok daha etkin, verimli denetimler yapabiliyor. E-Devlet yapılanmasından dolayı, bilgiye ulaşmanın kolay olmasından dolayı, yetkilerine anlık olarak ulaşabilmesinden dolayı Sayıştay'ın. Bunlar yok. Bir deponun içine giriliyor, bir arşivin içerisine giriliyor. Yardım etmiyor oradaki denetlenecek olan kurumun yetkilileri. Tek başına bırakılıyor oradaki denetçiler. O tozlu rafların içerisinden, arşivden bulabildiği kadar bilgiyle, belgeyle bir rapor yayınlanıyor. Ama Sayıştay'ın kendisinden gelen ihbarlarda bilgi gizleniyor. Yazılı olarak bilgi isteniyor ve o bilgi Sayıştay'a sunulmuyor. Bu suçtur arkadaşlar. Yani Sayıştay'ın denetlemeye girdiği kurumlarda herhangi bir bilgi, belge istenmesi durumunda oradaki görev yetki sorumlu kimdeyse bu bilgiyi, bu belgeyi sağlamak zorundadır. Aksi suçtur. Soruşturmaya girmesi gerekir. Başımızı ağrıtır. Dolayısıyla bu konulara dikkat çekmek istedim. Aynı zamanda da Sayıştay'a yapılan saygısızlık oldu geçtiğimiz dönemler içerisinde hükümete mensup gerek milletvekilleri gerek kabine üyeleri, geçmiş kabine üyeleri tarafından. Neydi bu? Yani sanki Sayıştay raporları, Sayıştay'ın yaptığı denetimler böyle hükümet yapacağı icraatlarla birlikte nedir? Burasını Paris'e çevirecek de bunun önünde engel Sayıştay, bunun önünde engel Rekabet Kurulu, bunun önünde engel Başsavcılık, bunun önünde engel polismiş gibi ifadeler de kullanılıyor. Bunlar da değerli arkadaşlar çok çirkindir. En fazla bu Sayıştay raporlarının zamanında hazırlanıp raporlanması, yapılacak olan denetimlerde atılan yanlış adımların önceden tespit edilmesi en fazla ama en fazla hükümete yarayacak. Çünkü bu raporlar eninde sonunda ortaya çıkacaktır. İleriye götürülecektir. Başı arayacak olan da maalesef sizler olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.